Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu çantayı yapacağız. Çok tatlı bir çanta değil mi? Bu içini göstereceğim size. Astarı şu şekilde. Benim kumaşım yetmediği için kenarları yapmadım ama siz tabii ki de kenarlara kadar yapabilirsiniz. Dışında da bu pamuk görüntüyü yok etmemek için dışına kilit takmadım. Böyle içten çıçıtlar taktım. Çok uzatmadan yapılışına geçelim. Kadife ipimizi aldık. Bir de şu şekilde bir iğneye ihtiyacımız var. İğnede önemli olan şu yuva kısmından ipin kolaylıkla geçiyor olabilmesi gerekiyor ve yuva kısmının şu boşluklardan kolaylıkla şu şekilde geçiyor olabilmesi lazım. Kanvasımızın bu küçük kısmı altta kalacak, çantanın ön kısmı, bu çantanın kapak kısmı ve şurada da iki tane kenar parçamız var. Kenar parçaların ortasında kalan parça da bizim taban kısmımızı oluşturacak. Buradaki çiçekleri makasla keseceğiz. Bu çiçeklerle bir işimiz yok. Çantanın ön kısmını ördüm size modeli gösterebilmek için. Beşer boşlukta bir battım ve uzunlamasına devam ettim. Şimdi taban kısmına dokunmayacağız. Kapak kısmını size göstereceğim nasıl yaptığımı. Burada taban kısmı şu çizgiyle birlikte ayrılıyor kapaktan. Buradaki çizgiye dokunmayacağım. Kapağın başladığı şu oval kısımdaki boşluktan başlayıp modelimi oluşturacağım. Kapak kısmı şu boşlukta başlıyor. Buradan başlayıp beşer boşluk sayacağım ve beşinci boşluğa iğnemi batacağım. Buradaki tam başlangıç boşluğuna batıyorum. Buradaki ip çantanın içinde kalacak. Battığım boşluğu da sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. boşluğa batıyorum ve ipimi arka tarafa alıyorum. Şimdi hemen üstündeki boşluğa batıyorum ve ipimi ön tarafa geçiriyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4. Burada gözükmeyen çok küçük bir boşluk var ve 5. boşluğa ipimi geçiriyorum. Daha sonrasında hemen altındaki kısmın boşluğuna batıyorum ve hemen karşısındaki boşluğa tekrardan batıp ipimi arka kısma alıyorum.
Bu şekilde batarak bu hizayı takip ederek en uç kısma kadar geleceğiz. İlk sıranın oval kısmına kadar geldim. Şimdi burada beşer boşluk bırakarak battım ama oval kısımda sayılar beşer olmuyor. Ama siz yine de bu ortadaki kısma uyarak devam edeceksiniz. Mesela bu oval kısımda şu en baştan buradaki sıranın devamındaki boşluğa kadar battığınızda 7 boşluk oluyor. Ama bu şekilde yapmamız gerekiyor çünkü şu an kenarı oluşturuyoruz. Daha sonra beşer tane batmaya devam edeceğiz. Şimdi ben buradaki boşluktan battım. Arka tarafa geçiş sağladım. Tekrardan alttaki boşluğa battım. Bakın battığım boşlukla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 boşluk oluştu. Ama buradaki dar kısımlarda beşer boşluk bırakarak battım. Buradaki oval kısımlarda bu sıra nasıl ilerliyorsa orayı devam ettirmeniz gerekiyor. Şimdi burada da gittikçe daralıyor, görüyorsunuz. Burada bizim için önemli olan şu hiza ve en sonunda şu tersten göstereyim. Şurada bir boşluk var. Bakın şöyle. Ve hemen hizasındaki yan boşluğa batıyorum. Kapak kısmının ilk sırasını bitirmiş oluyorum. Ve burada da ipim bitti. Bu ip iç kısımda kalacak. Çantanın iç kısmında kalacak. Bir parça ip aldım. İğnemden geçiriyorum. Şu şekilde geçirdim. Şimdi ipim alt boşlukta kaldı. Normalde ipim devam etseydi alt boşluğun yanındaki boşluğa batacaktık. O yüzden yeni ipimizi de aynı noktaya batıyoruz. Ve şurada kalan parça yine çantamızın iç kısmında kalacak. Buradan 5 boşluk sayarak 5. boşluğa batacağız. Battığımız boşluğu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5. boşluğa batıyoruz. Üstündeki boşluğa batıyoruz. Ve buradaki başladığımız birinci sıranın üstündeki şuradaki boşluğa batacağız.
Hemen üstündeki boşluğa batıyorum. Bakın ipim arkada kalıyor. Arkada kaldığında hemen üstteki boşluktan batarak ipi üst sıraya alıyoruz. Üst sıraya aldık. Hemen hizasındaki şuradan da takip edebilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Buradaki boşluğa battık. Ve ipimizi tekrardan alt kısma geçirdik. Şimdi ipimiz bu tarafta kaldı. Hemen üstündeki boşluğa batıyorum. Aynı teknikle batarak tam başladığımız hizaya gelecek şekilde modelimi oluşturacağım ve tam köşe kısmına kadar geleceğim. Daha sonra kenar ve taban kısımlarını yapacağız. Çantanın kapak bölümünü yaptım. Ön kısmını yaptım. Şimdi taban ve kenar kısımları kaldı. İlk önce taban kısmını yapacağım. Burada 12 tane boşluk var. 6'şer şekilde ilerleyeceğim. Kenar kısımlarını şuradaki tam volümün bittiği noktadan alıyorum. Bu kısımdan başlayacağım ve tekrardan buradaki yuvarlağın tam şu bitiş kısmında bitireceğim. Aşağıdan ipimi geçiriyorum. İpimi geçirdiğim boşluğu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. boşluktan ipimi aşağı geçiriyorum. Ve tekrardan ilk battığım yerin üst kısmındaki boşluğa batıyorum. Ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu şekilde 6 tane boşluğa batıp birinci sırayı oluşturacağım. Daha sonrasında ikinci sıraya şurada belirlediğim tam şu kısımdan sonra tekrardan bu kısma kadar geleceğim ve kenar kısımlarını oluşturacağım. Ben taban kısmını yapıp geliyorum. Daha sonra kenar kısımlarını göstereceğim. Taban kısmını da bitirdim. Şimdi kenarlar kaldı. Kenarları da aynı şekilde altışar olarak ikiye böleceğim. Şimdi alt kısımdan ipimi geçiriyorum. Boşluğu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. boşluktan battım.
Üstteki boşluktan ipimi üste aldım ve tam karşısındaki boşluğa batıyorum. Bu şekilde uç kısma kadar geleceğim. Uç kısma kadar daralmalar olacak. Burada altışar şekilde batıyorsunuz ama uç kısımda üçer tane boşluk kalacak. Bu önemli değil. Önemli olan şuradaki hizayı kaybetmemeniz. Bu şekilde devam ediyorum. Bu uç kısma kadar geleceğim. Bütün parçaları yaptım. Şimdi şurada kenarda olan şekilleri keseceğim. Şöyle en dipten şu şekilde kesiyorum. Daha sonrasında bu ön kısmı ve çok pürüzsüz oldu ama arka kısmında birleşme yaptığımız için iplerle böyle saçaklar var. Bunları birbirleriyle bağlayarak daha sağlam olmalarını sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında bunları keseceğiz ve astar yapacağız. Şimdi çantayı birleştireceğiz. Şu şekilde kenar kısımlarından dikerek ilerleyeceğiz. Şu şekilde kıvırdığımda denk gelen boşluklardan ipimi geçireceğim. İç kısımdan şuradan ipimi geçiriyorum. Bakın bu tam birleşim yerinden kenar kısmıyla kapak kısmının birleşim yerinden şurada bir boşluk var. Oradaki boşluktan ipimi geçirdim. Bu geçiş kısmı içte kalacak şekilde. Daha sonrasında tam onun karşısında yine bir boşluk var. Oradan da ipimi geçiriyorum. Tam üst boşluğundan tekrardan ipimi geçiriyorum ve karşı boşluğuna batıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi ipim aşağıda kaldı. Bir üst boşluğuna batıyorum ve tam karşı boşluğuna tekrardan batıyorum. Ve şu şekilde çantayı birleştirebilirim. Daha sonrasında tam olarak onun karşısındaki boşluğa batıp İpi üste alıyorum. Bu şekilde plastik görünümü yok ediyoruz. Bakın bu kısımlara ip geldi, gözükmüyor. Bu üstte plastik kısmı gözüküyor. Bunları yok ediyoruz. Tam olarak karşısındaki boşluğa batıyorum ve ipi geçiriyorum. Burada aslında bu çantayı yaparken böyle en zorlanabileceğiniz yer burası. Normal düz olarak kanvası işlerken çok eğlenceli bence. Eliniz alıştığında daha da pratik, daha da kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde ilerliyorum. Bu şekilde diğer tarafı da birleştireceğiz. Ben bu kısımları gösterdiğim şekilde örüp geliyorum. Çantamın içine astar dikeceğim. Astarım kalıp şeklinde olmayacak. Normal torba olarak hazırlayacağım. Daha sonra içine şu kenarlardan dikeceğim. Kapak kısmının içine de ayrı bir parça ekleyeceğim. Kalıplı olarak dikmek istiyorsanız bu kenarları birleştirmeden önce kanvas açıkken tam ölçüsünü alıp astar dikerseniz sizin için daha kolay olacaktır. Ben kenarları birleştirmeden önce ölçü almayı unuttuğum için bu şekilde yapacağım. Şimdi bu şekilde bir parça kestim. Bunu tersten kenarlardan dikeceğim. Daha sonra şu köşe kısımlarından dikip torba haline getireceğim. Ben astarımı diktim. Normal şöyle ince beyaz bir iple ve şöyle bir iğne ile el dikişi yaptım. Buradan içten beyaz ipler gözüküyor. Ama önemli olan dış taraf. Dış taraf beyaz olduğu için beyaz ip kullandım ve hiçbir şekilde dıştan gözükmüyor. Burada küçük boşluklar var zaten. Aynı şekilde boşluklardan geçirerek el dikişi yapıyorsunuz. İç kısmı bu şekilde oldu. Kapak kısmı da bu kenarlarda boşluk bıraktım. Çünkü benim kumaşım yetmedi ama sizin kumaşınız yetiyorsa tabii ki de şu köşelere kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben kapağı kapattığımda şu görüntü bozulsun istemiyorum. O yüzden içlere çıt çıt dikeceğim. Şimdi buraya da aynı şekilde aynı hizadan dikeceğim. Daha sonra bu kısımlara göre buradan bir hiza belirleyeceğim. Ve aynı şekilde yuva kısımlarını da dikeceğim. Çıt çıtları taktım. O kısmı çekmedim çünkü zaten normal ip iğneyle dikiyorsunuz buralara. Kendiniz boyutunu ayarlıyorsunuz. Çantaya takacağım. Şu kancayla hemen tığımı alıyorum. 4 numaralı tığımı aldım.
Şunu tuttum. Şu şekilde normal bir zincir çekeceğim. Boyutunu ne kadar istiyorsam. Ve daha sonra diğer kilitle bağlayacağım. Şöyle 40 santimetre uzunluğunda bir zincir çektim. Şimdi diğer kilide bağlayacağım. Hemen şuradan. Şimdi zincir burada kaldı. Kilidi tığa yerleştirdim. Ortada kalıyor kilit ve zincirden çıkarttım. Tekrardan bir zincir çektim. Şimdi artık bu zincire modeli oluşturacağım. Bu kilide bağladığım zincir, hemen yanındaki zincire bir trabzan alıyorum. Battım ve üçünün içinden geçirdim. Bir ip aldım, battım ve 3 ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde zincirimize modeli işleyeceğiz. Bir trabzan aldım, battım, 3 ilmeğin içinden geçirdim. Ben zincirin sonuna kadar bu modeli işleyip geliyorum. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Üste çıkıyorum. 2 zincir atıyorum ve dönüşü sağlıyorum. Burada şuradaki zincirlerin altına batacağım. Bir trabzan aldım. Yine aynı modeli uyguluyorum aslında. Ve daha sonra bu şekilde döndüreceğim. Şimdi ben modeli sonuna doğru yapıp geliyorum. Şimdi iki sırayı ördüm. Buradan katlayarak buradaki başak modellerinin altından ilmek yürüterek birleştireceğim. Yani iki sıra ördüm. İki uç kısmı ilmek yürütme yöntemiyle birleştireceğim. Ve şu şekilde kalın bir askımız olmuş olacak. Şimdi başlıyorum. Burada zincirim var. Hemen bu karşı taraftan buradaki kilide bağladığım yerden zinciri geçiriyorum ve ilmek yürütmeye başlıyorum. Buradan bir zincir daha çekeceğim. Döndürüyorum ve her boşluğa bakın, buradaki uçtaki ilmeklerin zaten tığ battığınızda anlayacaksınız. Buradan geçiriyorum ve ilmeğimi yürütüyorum. Bu şekilde iki sırayı birleştireceğim.
Bu şekilde bakın şurada hemen şöyle bakın şuranın altına batacağım. Bakın. Burada başak model gözüküyor. Hemen yan sıraya geçtim. Başak modele battım. Karşı tarafın başak modeline battım ve ilmeğimi yürüttüm. Ben bu şekilde son kısma kadar birleştirip geliyorum. Son kısma kadar geldim. Buradaki kancanın bağlandığı yere de batıyorum. İlmeğimi yürütüyorum. Bir zincir çekiyorum ve kilitliyorum. Şu iç yerleri gizleyeceğiz. Ve keseceğiz. Bu şekilde iç yerlere gizliyorum. Ve şimdi keseceğim. Kenarlara takacağım. Tam burada büyük bir boşluk var. Buradan geçirdim. Umarım yapılışını beğenmişsinizdir. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, yorum atabilirsiniz. Eğer soracağınız sorular olursa da Instagram'dan benimle DM'den iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.